Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Tunus işi bir modelle buradayım arkadaşlar. Ee, iplerim bebe ipi. Tığımda üç numaralı Tunus tığım. Yapımı son derece kolay, iki renkli bir çalışma. Bunun renk çoğunluğunu arttırabilirsiniz de arkadaşlar. Kalık ipleri değerlendirebilirsiniz elinizdeki. Son derece kolay bir model. Ee, öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek modelimize başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Bunu istediğiniz uzunlukta bir miktarda fazlasını çekerek modeli kurduktan sonra ayarlayabilirsiniz. Şöyle minik bir anlatım yapıyorum. Bu kadar benim için yeterli. Şöyle arka kısımlarına batarak ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardığımız zaman ön taraftan görüntüsü daha düzgün olduğu için arkadaşlar, bakın bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Şöyle birer tane kenar ilmeğim, aralarda da her bir örnek için üç tane ayarlayıp ilmeklerimi topladım. Şimdi geriye alırken modelimizi kurmaya başlıyoruz. Bir tane kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şu üç ilmeğimi birlikte alıyorum. bir, iki, üç. iki tane arada zincir. bir, iki. Tekrar üç taneyi birlikte alıyorum. Yine iki zincir. Yine üç tane birlikte. İlmeklerimizi geriye toplarken modelimizi başlatıyoruz. En son yine üç taneyi birlikte alıp burada bir tane zincir çekiyorum. Şu iki ilmeğim tığımda renk geçişimi diğer ipimi alıyorum ve renk geçişimi beyaz ipimle bu şekilde iki ilmeği alarak yapıyorum. Şimdi modelimizin ikinci sırası. Şu ilk boşluktan batarak ilmeği çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şu üç ilmeğimiz var, kesmiştik. Yine üçünü birlikte tığıma takıyorum ve üçünü birlikte tek olarak şöyle örüyorum. Arada iki zincir çektik. Buralardan hemen ilmeğimi çıkarıp bir zincir çekiyorum. Bir tane daha ilmek çıkarıp yine bir zincir çekiyorum. Buralardan iki tane ilmek çıkarıyoruz. Şu üçünü bir aldığımız ilmekleri yine üçünü birlikte alıyorum. Yine aradan iki tane ilmek çıkarıp şöyle zincir çekiyorum.
Tekrar üç ilmeği birlikte alıyorum. Yine buradan iki tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki ve yine üç ilmeği birlikte alıp burada kıyıda bir tane ilmek çıkarıyorum. Yine onu da zincir çekip kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi topladık. Şimdi geriye dönerken yine modelimizi yapıyoruz. Şöyle bir defa geriye aldıktan sonra bir zincir çekiyorum ve üç ilmeği birlikte alıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Yine üç ilmeği birlikte alıyorum. Aynı bir önceki sırada yaptığımız gibi aralarda iki zincir ve üç ilmek birlikte ilmeklerimizi topluyoruz. En sonuncuyu topladım. Burada şimdi bir zincir çekiyorum. iki ilmeğim var. Onu renk geçişimi diğer renkli ipimle yapıyorum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İlk boşluktan battım. İlmeğimi çıkardım. Bir zincir çektim. Üçünü birlikte alıyorum. Aralardan bir, iki tane ilmek, yine üçünü birlikte, yine iki tane ilmek. Bu renk çoğunluğunu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Kalık iplerinizi rengarenk yaparak değerlendirebilirsiniz. Yine buradan bir tane çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi de tek olarak aldım. Şimdi yine geriye toplarken şunu aldıktan sonra bir zincir çekiyorum ve yine şu üç tanesini birlikte alıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Üç taneyi birlikte alıyorum. Bir, iki zincir, üç tane birlikte. Yine iki zincir. Son defa üç ilmeğimiz var. Onu da aldıktan sonra bir zincir, şu iki ilmeğimi yine beyaz ipimle alıyorum ve aynı bu beyaz sıramızda yaptığımız işlemi yaparak devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben şimdi büyük bir parçada nasıl durduğunu görmeniz adına hazırlayıp geliyorum.
Bu da modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece düzgün kıyılarımız, etek ucumuz, kıvrılma yok, herhangi bir e, yamulma yok. Modelimiz bu şekilde. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.